Mesajım. Varlığın sevgilim. Varlığın yaşama nedeni. Doğa sebebi. Seni düşündükçe ısınıyor içim. Seni düşündükçe güzelleşiyor dünya. Elimden tut. Bırakma. Üşürüm yoksa. İçim seninle doldu. Taştı. Ben olmaktan çıktım Merve. Sen oldun tamamen. Gözlerine bakınca anlıyorum yaşadığımı. Her zerreme kadar anlıyorum. Senin mesajın tamam. Zahmet oldu ya.
Uzun yazmış. Bir dakika.
Ok.
Çok bile. Ya ne demek salsa bachata yok ya? Ne var peki?
Çayda çıra.
Ya bir düşün. Bir kerecik benim yerime koy kendini. Ya bir kerecik kadınların yerine koy kendini. Hayatım,
Söyle.
o gömleğin düğmeleri mi kopmuş?
Yo, duruyor işte.
O dekolte ne peki?
Saçmalama aşkım ya. Abartma.
Ya ne bakıyorsun kızım?
Merve durur musun?
Dururum ama ümüğüne dururum. Nefes alamazsın. Ya senin abin baban yok mu? Onlara yapılsa iyi mi? Hiç mi bacak görmedin hayatında?
Merve sakin olur musun?
O şortun boyu ne?
Bak Merve, şort boyuma karışamazsın.
Lale, Lale hadi. Hadi.
Merve! Merve!
Efendim aşkım.
Kızıyorum sana. Nedenini biliyorsun değil mi?
Ah biliyorum seni, bilmez miyim ben? Bir saniye.
Ne bu?
Sıcak su torbası. Özel günün için. Biliyorum o gün sinirli olursun. Dünya durur, köpekler havlar. Ben senin tarihini biliyorum. Ha bir de çikolata.
Biliyorsun. Özel günümden dolayı. Özel gün ne ya? Merve sen gerçekten öküzsün ya.
Ya aşıksın tamam ama leş gibi de kıskançsın. Ya bir gün aşk biterse?
Asla.
Ya emin olamazsın. Bir düşün. De ki bitti. O zaman ben ne yapacağım?
Eminim. Merve,
Hı.
bende bir değişiklik fark ettin mi?
Yo yani nasıl bir değişiklik?
Ya böyle fiziksel ama fark edersen ruhen de olabilir.
Yo yani bilmem, fark etmedim.
Nasıl ya? Hiçbir şey mi fark etmedin?
Ha, sen saçını değiştirdin.
Ne saçı ya Merve? Ne saçımı falan değiştirmedim.
Tamam o zaman sen gözlerine lens taktın.
Merve gözlerim aynı renk. Ne saçmalıyorsun ya? Bıyıklarımı görmüyor musun? Bıyık bıraktım. Nasıl fark etmezsin ya? Kocaman.
Ya tamam Gökhan ya bazen çok abartıyorsun.
Merve, ben ayrılmak istiyorum.
Gidene kal, kalana git demek.
Sana yakışmaz.
Yok, yakışır. Cuk oturur hem de. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Aşığım ben sana.
Merve, bu durumdayken ben seni arkadaşım olarak görüyorum.
Hayat arkadaşı olarak görüyorsun.
Yo, düz arkadaş.
Ben şansımı denemiştim.
Bak, şunu açıklığa kavuşturalım. Ben senden ayrılmak... Merve, Merve, Merve dur! Merve! Kaçarak kurtulamazsın. Neyse mesajla ayrılırım. Kötüymüş lan.
Anlamadım.
Boş ver.
Gökhan, dans provaları devam edecek.
Ya şu dans provanı partnersiz falan yapsan olmuyor mu ya?
Ya olur mu? Dans partnerim tabii ki de olacak.
Ay bak, bütün bu dans partnerlerin sana yürüyor. E iyi dans ediyorsun. Ben seninle partner olayım. Ben zaten sana yürüyorum.
Gökhan öyle bir şey olmaz. Bak, ya bana güvenmeyi öğrenirsin ya da bir daha benim yüzümü göremezsin. Gökhan, saat çok geç olmuş. Babam beni darlayacak biliyorsun. Hem sana karşı da şüpheleri var zaten.
Kızım ben eleştiriye açığım. Gönder gelsin.
Tamam, şuursuz sanki diyor.
Yarı açığım ben eleştiriye. Öyle her şeyi de söylemeyin.
Tamam, yani onu ben uydurdum. Sanki demiyor. Kesin şuursuz diyor. Hatta rahatsız diyor, zincirsiz diyor. Dinlen dinlen kaç diyor.
O ne demek ya? Kapalıyım ben eleştiriye. Kapalıyım ben eleştiriye ya. Beni övecekseniz konuşun kardeşim.
<clears throat> Yani çıkalım bu ruh halinden. Ha? Başka şeyler mi konuşsak?
Bence de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.